Hatay'da depremzedelerin tüm ihtiyaçlarını karşılamak için canla başla çalışan Bursa Büyükşehir Belediyesi, Merkez Antakya Belediyesi'nin de yaralarını sarıyor.
Antakya Belediyesi'nin depremde zarar gören fen işleri şantiyesinin yerine sıfırdan alan oluşturmak için harekete geçen Bursa Büyükşehir Belediyesi, Antakya Belediyesi'nin de sahada rahat çalışabilmesini amaçlıyor. Antakya merkezine 10 kilometre uzaklıktaki 20 dönüm alan üzerinde 12 adet çeşitli iş makinesi ve 15 personelle saha tesviyesi ve hafriyat çalışmalarına başlandı. Çalışmalar bittiğinde Antakya'ya yeni araç ve iş makinesi otoparkıyla şantiye alanı kazandırılarak yerel ekiplerin de sağlıklı bir şekilde faaliyet göstermesine imkan sağlanmış olacak.